Hmm. Hmm. Cunningham, tuvalette olduğunu biliyorum. Ama yemeğini yememi istemiyorsan söyle yeter.
Sis bombası. Merhaba öğrenciler, benim Ninja.
Nihayet! Evet! Ninja! Hey çabuk ol Cunningham! Ninja ortaya çıktı.
Sadece bu iki okul günü içinde beş altmış altı don çekme, otuz iki tuvalete bastırma ve bir Chattanooga yahni tabağı eşek şakası yaptı.
Öyle bir şey var mı?
Aa, tatlı patatesler adına.
No.
İşte bu.
Aa, Müdür Slimovitz, küçük beş Ford'umun böyle şeyler yapacağına asla inanmam ben.
Evet anne, bana tuzak kurdular.
Oh Ninja! Beş dakika mola verelim mi?
Ben kaçıyorum.
Aa, git hadi. Şimdi Ninja'yı yok edemezsen eve dönüş yolun boyunca sadece bundan bahsedersin.
Biliyor musun? Sen bir harikasın.
Ah, McFist Endüstrileri, kötü dahi Viceroy hatta.
Ninja şu anda okulda. Serbest bırakın o şeyi.
Onun adı Krakenstein.
Frankenstein'ı serbest bırakın.
<laughs> Hadi Krakenstein'ım, o ninjayı yok et. Aa, tamam bağırma, boyu aşağı yukarı şu kadar, kırmızı eşarp, siyah kıyafet, yoksa lacivert miydi? Hayır haklısın, bu siyah. <laughs> Sen asla lacivertle kırmızıyı bir arada giymezsin.
Bir ninja olarak bunu yapabilmek için her an hazır olmam gerekiyor ve bu! Bunu nasıl unutabilirdim? Hepiniz çok iyiydiniz millet. Bir